Bilim insanları tarafından daha önce cüce gezegen sanılan devasa boyutlu bir göktaşının Güneş sistemine yaklaştığı, Dünya'ya da yaklaşık 10 yıl içerisinde ulaşabileceği açıklandı. Bilim insanlarının ilk başta büyük boyutların sebebiyle cüce gezegen olarak tanımladığı ancak daha sonra göktaşı olduğu anlaşılan cisim şu an için Dünya'ya herhangi bir tehdit oluşturmuyor. Göktaşının Dünya'ya en yakın gelişeceği tarihin ise 2031 yılı olacağı tahmin ediliyor.